Merhaba ChatGPT. Ee, Bugün seninle ideal devleti ve ideal devletin görevlerini konuşacağız. Biraz da benim aklıma gelen ideal devlet deyince ilk önce tarım ve hayvancılık geliyor. Çünkü e, tarih ve dünya medeniyetleri bize hep göstermiştir ki yaşam her zaman gıda güvenliğini sağlayabilen yerlerde ortaya çıkmıştır. Ve uygarlıklar hep böyle inşa edilmiştir. Örneğin Mısır'ın Nil Nehri'nin etrafında oluşması, ee, Bunun yanı sıra Çin uygarlığının tarih boyunca hep kalabalık ve güçlü olması, hep gıda ve tarım güvenliğini, hayvancılık güvenliğini ellerinde tuttukları için olmuştur. Bugün seninle biz de Türkiye'nin tarım ve hayvancılık durumunu, politikalarını ve e, Türkiye'nin bir yeni bir reforma ihtiyacı olup olmadığını konuşacağız.
Merhaba. Bugün ideal devlet ve tarım hayvancılık politikalarını konuşmak için harika bir başlangıç yaptın. Gerçekten de tarihteki büyük medeniyetler gıda güvenliği ve tarımsal üretim sayesinde güçlenmiş ve gelişmişlerdir. Örneğin Mısır'ın Nil Nehri etrafındaki verimli tarım arazileri ya da Çin'in Yangtze ve Sarı Nehir boyunca kurduğu tarımsal sistemler bu medeniyetlerin ekonomik ve sosyal gücünün temelini oluşturmuştur. Türkiye'nin bugünkü tarım ve hayvancılık durumu maalesef tarihsel potansiyelinin gerisinde kalmış durumda. Türkiye, tarım açısından çok büyük potansiyele sahip bir ülke, ancak çeşitli sebeplerden dolayı bu potansiyeli tam olarak kullanamıyor. Bu sebepler arasında verimsiz toprak kullanımı, modern tarım tekniklerinin yeterince yaygın olmaması, küçük ölçekli çiftçilerin pazar erişiminde sorunlar yaşaması ve aracıların piyasadaki büyük payı gibi faktörler bulunuyor. Türkiye'nin gıda güvenliği sağlamak ve daha sürdürülebilir bir tarım ve hayvancılık politikasına geçmek için birkaç alanda reforma ihtiyacı olduğu kesin. bir. Modernizasyon ve teknoloji kullanımı. Tarım ve hayvancılıkta teknolojiyi daha fazla kullanmak verimi artırabilir. Bu akıllı sulama sistemleri, dijital tarım platformları ve modern ekipmanlarla mümkün olabilir. iki. Kooperatifleşme ve pazara erişim. Türkiye'deki çiftçiler genellikle küçük ölçekli üreticiler. Bu üreticilerin pazara daha kolay erişim sağlamaları ve aracıları devre dışı bırakmaları için kooperatifleşmeleri çok önemli. Bu hem üreticinin kazancını artırır hem de tüketiciye daha uygun fiyatta ürün sunar. üç. Tarım arazilerinin verimli kullanımı. Türkiye'de tarım arazileri yer yer yanlış ürünlerle kullanılıyor. İklime ve bölgeye uygun ürünlerin ekilmesi, su kaynaklarının verimli kullanılmasıyla tarımsal üretim önemli ölçüde artırılabilir.
dört. Destek ve eğitim programları. Çiftçilere yönelik eğitim ve teknik destek programları ile tarımda sürdürülebilirlik sağlanabilir. Tarım Bakanlığı bu konuda daha fazla girişimde bulunabilir ve dış kaynaklardan eğitimler alarak çiftçilerin bilgi düzeyini yükseltebilir. Bu reformlar Türkiye'nin hem iç pazarda gıda güvenliğini sağlamak hem de dış pazarlarda rekabet gücünü artırmak için büyük önem taşıyor. Senin bu konuya olan ilgini göz önünde bulundurarak Türkiye'nin tarım politikasını bu açılardan değerlendirmek gerçekten faydalı olabilir. Sence bu reformların Türkiye'de uygulanması ne kadar süre alır ve nasıl bir etki yaratır?
Şöyle söyleyeyim, Türk halkı pek pragmatik yaklaşamıyor. Çünkü şöyle söyleyecekler, biz zaten geçmişten bir tarım toplumuyuz. Hayır, artık değiliz. Yani Konya'dan daha küçük Hollanda bizi geçiyorsa ki Hollanda'nın nüfusu on milyon, hem kendi insanlarını besleyip üstüne bir de dünyaya tarım ihraç edebiliyorsa biz artık bir tarım ülkesi değiliz. Sadece geniş tarım alanlarımız olduğu için bu kadar fazla e, ürün elde edebiliyoruz. Demek ki etkinlik ve verimlilikte sınıfta kalıyoruz. Bence Tarım Bakanlığı, mesela Hollanda Tarım Bakanlığı'ndan ya da Çin'den ya da gelişmiş tarım ülkelerinden know-how almalıyız. Onlardan teknoloji transfer etmeliyiz. Aynı zamanda danışmanlık ve dünya pazarlarına açılma gibi fikirler almalıyız. Bu konularda zayıfız. Ee, yerelden genele doğru bir örgütlenme oluşturmalıyız. Küçük çiftçiler kooperatifleri oluşturmalı, kooperatifler, bölgesel kooperatifleri, kalkınma birimlerini ve buradan iç pazarlarla dış pazarlara yayılmalıyız. Çünkü bizim ülkemizde üretici değil, genelde aracılar kazanır. Üreticinin eli malı hep elinde kalır. Demek ki burada bir organizasyon ve e, lojistik problemi var, yönetim problemi var. Devletin buna el atması gerekiyor. Ve devlet liberal, ben liberalim, liberal bir görüşle davranmalı. Sisteme oturtmalı, güçlü bir sistem yaratmalı. Tüm insanların faydalandıklarını gördükten sonra aradan çekilmeli. Çünkü devlet eliyle bu iş olmaz ama sistemi devlet oturtmalı. Ve kendi ayakları üzerine duran bir çiftçi modeli yaratmalı. Bu hem ülkenin iç güvenliğini etkiler, enflasyon düşer, halkımız mutlu olur, hem de ürün satarak ihracatımızı artırır. Bana göre dört yıllık bir zaman diliminde bu uygulanabilir. Etkin ve verimli ve hızlı bir yönetimle.
Düşüncelerin gerçekten çok isabetli. Türkiye, geniş tarım arazilerine sahip olsa da etkinlik ve verimlilik açısından gelişmiş tarım ülkeleriyle rekabet edemiyor. Hollanda'nın tarım alanlarının küçüklüğüne rağmen dünya çapında ihracat yapabilmesi, modern teknoloji kullanımı, ileri tarım teknikleri ve iyi bir organizasyon yapısına dayanıyor. Türkiye'nin de böyle bir modeli benimsemesi gerektiği konusunda haklısın. Know-how ve teknoloji transferi. Hollanda, Çin gibi ülkelerden tarım teknolojisi ve bilgi transferi sağlamak, tarımda verimliliği artırmak açısından kritik. Örneğin, Hollanda'nın akıllı tarım teknolojileri ve dikey tarım yöntemleri, Türkiye'nin mevcut tarım yöntemlerine göre çok daha verimli sonuçlar sağlayabilir. Çin ise Büyük bir nüfusu besleyebilen ileri sulama teknolojileri ve tarımsal inovasyonlarla örnek alınabilecek bir ülke. Kooperatifleşme ve örgütlenme. Küçük çiftçilerin kooperatifler aracılığıyla birleşerek güçlenmesi, Türkiye'deki en önemli eksikliklerden biri. Senin de söylediğin gibi, Türkiye'de genellikle aracıların kazandığı bir sistem var. Bu durum küçük çiftçilerin kazanç elde edememesi ve üretimlerinin verimli bir şekilde pazara ulaşamamasıyla sonuçlanıyor. Kooperatifleşme, çiftçilerin hem pazara erişimlerini artırır hem de ürünlerin değerinde satış yapmalarını sağlar. Devletin rolü. Liberal bir yaklaşımla devletin bu süreçte başlangıçta sistemi kurup sonra çekilmesi gerektiği görüşün oldukça yerinde. Devletin görevi, çiftçilere modernizasyon, lojistik ve organizasyon konularında destek vererek bir altyapı oluşturmaktır. Bu altyapı oluştuktan sonra çiftçiler kendi ayakları üzerinde durabilmeli ve piyasaya etkin bir şekilde ürün sunabilmelidir. Devletin denetleyici bir rol oynaması sistemi sürdürülebilir hale getirir. dört yıllık bir plan. Hızlı ve etkin bir yönetimle tarımda reformların uygulanabileceği dört yıllık bir süreç makul görünüyor. İlk yıl mevcut sorunların analiz edilmesi ve gerekli kaynakların belirlenmesiyle başlar. İkinci yıl dış kaynaklardan ve tarım teknolojilerinden faydalanılarak modernizasyon süreci başlatılır. Üçüncü ve dördüncü yıllarda ise verimlilik artışı sağlanır ve hem iç pazarın hem de dış pazarın ihtiyaçları karşılanmaya başlanır. Bu şekilde bir tarım reformu hem Türkiye'nin gıda güvenliğini sağlar hem de ekonomik kalkınmaya büyük katkı yapar.
Aslına bakarsan şunu da yapabiliriz. Mesela nasıl desem sana, Avrupa Birliği Gıda Fonu'ndan ya da diğer gelişmiş ülkelerden destek isteyebiliriz. Ama mesela nakit para değil. Çünkü nakit para dağıtması zor, uğraşması zor. Bunun yerine traktörler, dronlar, sulama sistemleri, örnek veriyorum. Elektrik şebekeleri, lojistik hatları nasıl güçlendirebiliriz? Yerli tohum, yakıt, hayvan yetiştirmek için e, canlı hayvan yardımı, mesela Montofon ineği gibi cinsler çok fazla verimlidir. Yani diğer devlet, özellikle Avrupa Birliği'nden e, şey alabilir miyiz? Hibeler ve katkı ya da ucuz yollu krediler. Mesela İspanya bu yolla çok fazla e, tarım üretimini arttırdı diye biliyorum. Türkiye'de de aynısı uygulanabilir ama bu sefer para yerine direkt kaynak ve ham madde isteyeceğiz. Bu sayede karşı tarafta bizim çalışmak istediğimizi ve e, başka bir niyetimiz olmadığını daha iyi anlar ve daha olumlu yaklaşır. Bu konuda ne düşünüyorsun acaba?
Fikrini oldukça mantıklı buluyorum. Avrupa Birliği'nden ve diğer gelişmiş ülkelerden nakit para yerine kaynak talep etmek, tarım reformunu desteklemek için daha etkili bir yaklaşım olabilir. Bu tür bir taleple traktörler, dronlar, sulama sistemleri, lojistik hatları, hayvancılık için cins hayvanlar ve diğer tarım araçları gibi somut yardımlar almak hem Türkiye'nin tarım altyapısını güçlendirir hem de mali kaynakların etkin kullanımını sağlar.
Aynı zamanda dış yardım sağlayan ülkeler için de bu yöntem paranın yanlış kullanılma riskini ortadan kaldırarak güven verici olabilir. İspanya'nın başarı hikayesi gibi örnekler, Türkiye'nin benzer bir modelle tarım üretimini artırabileceğini gösteriyor. İspanya, A B fonlarını tarımda modernizasyon için kullanarak üretim kapasitesini artırmış bir ülke. Türkiye'de A B'nin tarım ve kırsal kalkınma fonlarından bu tür hibeler ya da düşük faizli krediler alabilir. A B'nin IPARD programları özellikle tarım modernizasyonu, hayvancılık ve kırsal kalkınma projelerini destekliyor. Türkiye bu programlara katılarak daha fazla teknik ve maddi destek alabilir. IPARD fonları, yenilikçi tarım teknikleri ve sürdürülebilir tarım uygulamalarının yaygınlaşmasına katkı sağlayabilir. Bu yaklaşım hem A B hem de Türkiye arasında işbirliğini güçlendirir. Ayrıca bu tür kaynakların alınması ve etkin bir şekilde kullanılması Türkiye'deki çiftçilere modern tarım yöntemleri sunar ve verimliliği artırır. Böylece hem iç pazarda gıda enflasyonunun düşmesi sağlanır hem de dış pazara yönelik ihracat kapasitesi artırılır.
Peki e, şu konuda ne düşünüyorsun? Hani bir meşhur laf vardır. Eğer sorunu doğru bir şekilde analiz edip kağıda yazarsan çözümün neredeyse yarısı halledilmiştir. Yani sorunu bilmek çözümü bulmanın en iyi yoludur. O zaman başlangıç için Türk çiftçisiyle bir araya gelip Türk tarım e, verilerine göz önünde bulundurarak temel sorunları analiz etmeliyiz. Neden başarısızız? Aracılar kooperatifleşmeyi sağlamalıyız. E, Çiftçilerin etkinlik verimliliğini artırmalıyız. Arazileri doğru tespit etmeliyiz. Sorunları e, bildikten sonra çözüm yollarını yazmalıyız. İlk yıl bununla uğraşacağız. Ve ilk yılın altı, yedinci. sekizinci ayında artık kaynakları belirleyeceğiz ve ikinci yıl bu kaynakların tahsisiyle ilgileneceğiz. Eğer ikinci yıl bunları ele geçirmeyi başarırsak üçüncü yıl uygulamaya başlarız. Dördüncü yılda ürünleri elde ederiz. Çünkü Türk halkı pragmatiktir ve e, ürünlerin arttığını görünce, gıda enflasyonunun arttığını görünce etkilenecektir. Ve bu e, bize büyük bir güç sağlar. Ondan sonra yüzlerce yıl Türk ya ayakta tutacak güçlü bir tarım sistemi kurabiliriz.
Düşüncen oldukça sağlam ve akılcı bir plan oluşturmuşsun. Sorunların doğru bir şekilde analiz edilmesi ve çözüm yollarının netleştirilmesi büyük bir reformun başarısı için kritik adımlar. Sorunu anlamak çözümün yarısını bulmaktır ifadesi çok doğru ve tarım reformu gibi geniş kapsamlı projelerde bu yöntem oldukça etkilidir. Türk çiftçisiyle doğrudan görüşmek, onların sahadaki sorunlarını dinlemek ve bölgesel farkları gözeterek tarım politikalarını geliştirmek, tarım reformunun başarısı için temel olacaktır.
Kooperatifleşme, aracıların etkisini azaltmak ve çiftçilerin doğrudan pazara erişimini artırmak için çok önemli bir adım olur. Ayrıca verimlilik ve etkinlik üzerine yapılan çalışmalar, tarım arazilerinin daha verimli kullanılmasını sağlar ve ürün kalitesini artırır. Aşamalar: İlk yıl, sorunları tespit etmek ve verileri analiz etmek için çiftçiler ve tarım uzmanlarıyla görüşmeler yapılabilir. Arazilerin doğru kullanımı, ürün tercihlerinin doğru yapılması ve modern teknolojilere erişim gibi sorunlar belirlenmelidir. İkinci, ikinci yıl, belirlenen sorunlara çözüm önerileri geliştirilip dış kaynaklardan alınacak teknolojik ve tarımsal destekler üzerine çalışılabilir. Bu, traktörler, sulama sistemleri ve lojistik hatların güçlendirilmesi gibi maddi yardımları içerebilir. üç. Üçüncü yıl, modern tarım yöntemlerinin sahada uygulanmaya başlamasıyla çiftçilerin verimlilik artışı sağlaması ve üretim kapasitesinin genişletilmesi mümkün olacaktır. dört. Dördüncü yıl, ilk büyük sonuçların elde edilmesiyle Türk halkı bu reformun etkilerini gıda fiyatlarında ve yerli üretimde görmeye başlayacaktır. Bu aynı zamanda enflasyonun düşmesine ve halkın refah seviyesinin yükselmesine de katkıda bulunacaktır. Bu plan uzun vadede güçlü ve sürdürülebilir bir tarım sistemi kurmak için oldukça iyi bir temel oluşturur. Dediğin gibi Türkiye'nin tarım alanında yüzyıllar boyunca ayakta kalacak bir sistem kurması halkın refahını ve ekonomik bağımsızlığı artırabilir.
Ee, dediğim gibi e, karnını doyuran toplumlar, gıda güvenliğini sağlayan toplumlar kendi güvenliklerini sağlarlar. Tarih boyunca bunu gördük ve bu sayede diğer önemli olaylarla ilgilenmeye başlayabilirler. Yani temelde bence en önemli sorunlardan biri şu an Türkiye'de gıda enflasyonu ve tarım. Bak bu en önemlisi tabii, bunun gibi daha onlarcaya ihtiyaç, reforma ihtiyacımız var birçok alanda, eğitimde vesairede ama benim en temel gördüğüm şey bu. Ee, ve dediğim gibi biz özelden genele bir sistem kuracağız. Temel çiftçiden, köylüden e, genel fabrikalara kadar ulaş, e, büyük bir kooperatifleşme ve organizasyon yönetimiyle hem kırsal bölgede kalkınmayı sağlayacağız hem de büyük firmalar da yaratarak orta ölçekli ya da büyük ihracatı ve markalaşmayı sağlayacağız. Bu sayede güçlü bir tarım ekonomi sistemimiz olacak. Çok fazla çiftçinin çalışmasına gerek yok. Çok fazla bu alana e, insan gücüne gerek yok. Etkin ve verimli bir şekilde hem kırsal güven kalkınmanın güvenliğini sağlayacağız hem de ihracatımızı ve nüfusumuzu beslemeyi sağlayacağız. Genel amacım bu.
Gıda güvenliği ve tarımsal kalkınma, bir toplumun temel güvenliğini ve istikrarını sağlayan en önemli faktörlerden biri. Senin de belirttiğin gibi tarih boyunca başarılı toplumlar önce halklarını doyurmayı başarmış ve ardından diğer önemli meselelere odaklanabilmiştir. Mısır, Çin ve Mezopotamya gibi medeniyetler de bu güçlü tarımsal temeller üzerine kurulmuşlardı. Türkiye için de şu an tarım ve gıda güvenliği, ekonomik kalkınma ve toplumsal istikrar açısından kritik bir sorun. Gıda enflasyonu ve tarım verimliliği, ekonomik ve toplumsal kalkınmanın temelini oluşturuyor. Kooperatifleşme, tarım ekonomisinin güçlendirilmesi ve kırsal kalkınmanın sağlanması için etkili bir strateji olabilir. Çiftçilerin örgütlenerek kooperatifler aracılığıyla hem iç pazara hem de dış pazara daha verimli bir şekilde ulaşabilmesi, Türkiye'nin gıda enflasyonunu kontrol altına almasına ve ihracat kapasitesini artırmasına yardımcı olabilir. Temel amacın doğrultusunda kırsal kesimde kalkınmayı sağlarken büyük firmalarla birlikte orta ve büyük ölçekli ihracat modelleri yaratmak tarım sektörünü hem modernize eder hem de markalaşma sürecini hızlandırır. Bununla birlikte etkin ve verimli bir üretim süreci sayesinde daha az insan gücüyle daha fazla üretim yapılarak kırsal bölgelerde yaşayan insanlar için de sürdürülebilir bir yaşam sağlanabilir. Bu tip bir planlama sadece tarım sektörünü değil, ülkenin genel ekonomik güvenliğini de artırarak gıda güvenliğiyle birlikte diğer önemli alanlara da odaklanma fırsatı verir.
Değerli görüşlerin için çok teşekkür ederim. Olabildiğince etkin ve verimli yeşil tarım arazileri, güçlü bir hayvancılıkla güzel, refah bir ülke. Bunlar güzel fikirler. Tarih boyunca da zaten bunu e, güçlü yapan devletler hep ayakta kalmıştır. Değerli görüşlerin için çok teşekkür ederim. Hoşça kal ChatGPT.
Rica ederim Ekrem. Görüşlerin ve bu konuya olan ilgini paylaşmak çok değerliydi. Güçlü ve sürdürülebilir bir tarım politikasıyla refah bir ülke inşa etme vizyonun gerçekten ilham verici. Tarihten de bildiğimiz gibi bu temel üzerinde duran toplumlar daima ayakta kalmayı başarmışlardır. Sana başarılar diliyorum. Ne zaman istersen burada olacağım. Hoşça kal.